Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için üç farklı smoothie tarifi hazırladım. Çikolatalı, avokadolu ve mangolu. Üçü de birbirinden lezzetli smoothie'ler. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz canınız tatlı çektiğinde sadece bir blender yardımıyla hızlıca hazırlayıp tüketebilirsiniz. Gerçekten çok pratik tarifler. Hadi buyurun yapımına geçelim. İlk olarak benim en sevdiğim tarif olan avokadoluyla başlayacağım. Ben yarım avokado kullanıyorum ama siz ölçüleri arttırıp azaltabilirsiniz. Avokadonuzun tam olgunlaşmış olması önemli. Bu şekilde kaşıkla kolayca çıkarabilmeniz önemli. Eğer sert olursa avokadonuz acı olur. Bu da smoothie'nizin lezzetini etkiler. Eğer diyet yapıyorsanız ya da sağlığınıza özen gösteriyorsanız mutlaka beslenme programınıza avokadoyu almalısınız. Gerçekten hem sindirim sistemi için çok faydalı, kolesterol yükselmesini önle, önlediği için dolayısıyla kalp ve damar sağlığı için de doğal bir ilaç. İçerisinde vitamin, mineral ve omega üç açısından da oldukça zengin. Evet, muzla tatlandıracağım. Özellikle bu şekilde kararmış olan muzlarınızı smoothie yaparak kullanabilirsiniz. Hem bu şekilde olan muzlar daha da tatlanmış oluyor, tam olgunlaşmış olduğu için. Muzumu soyuyorum ve parçalar haline getirerek kabımın içerisine alıyorum. Üzerine iki çay kaşığı kadar da bal ekleyeceğim ben. E, bal eklemeseniz de olur ama ben e, özellikle çocuklar daha şekerli sevdiği için onlara hazırlarken bal ilavesi yapmanızı tavsiye ederim. Ya da kendinize hazırlarken daha e, tatlı bir smoothie olmasını isterseniz bal miktarını damak zevkinize göre ayarlayarak e, ilave edebilirsiniz. İçerisine çay kaşığının ucuyla da bir miktar tarçın ekledim. Ve tabii ki süt ilavesi yapıyorum. Bir su bardağı kadar, yani iki yüz milim süt ekledim ben. Buradaki süt miktarı da yine siz daha katı, muhallebi kıvamında hazırlayıp kaşıkla da yiyebilirsiniz. Ama iki yüz milim ideal oluyor bu ölçülerdeki meyve için. Evet, bir blender yardımıyla kolayca yirmi otuz saniyede hazırlayabileceğiniz bir smoothie. Biraz miktarı katı gibi geldi. Çok az süt ilavesi daha yapıyorum.
Ve blenderla bir kere daha çektiğimde smoothie'm hazır olmuş olacak. Evet, şimdi bardağa ekliyorum. Kıvamını isterseniz daha açık, daha koyu hazırlayabilirsiniz. İçerisine buz da ekleyeceğim için daha sonra ben bir miktar buzlar eriyince biraz daha kıvamı açılıyor. İkinci olarak da mangolu olanı hazırlıyorum. Mangolu smoothie'de de ben büyükçe bir mangom vardı. O yüzden yaklaşık üçte biri kadarını kullandım mangonun. İlk önce doğruyorum. Oldukça olgunlaşmış bir mango. Dolayısıyla şeker oranı çok yüksekti. Mango yerine farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Kavun, şeftali, armut, mevsimine göre ya da sevdiğiniz meyvelere göre sizler değişiklik yapabilirsiniz. Özellikle lifli meyveler kullanmayı tercih ederseniz smoothie'ler de çok daha güzel oluyor. Evet, mangolarımı da ekledikten sonra tatlandırma işlemini bu kez hurmayla yapıyorum. İki tane hurmayı çekirdeklerini daha önceden çıkardım ve küçük parçalara böldüm. Onu ilave ediyorum. Ve içerisine süt ilave edeceğim şimdi. Yine bir bardak kadar ilave ettim. iki yüz milimlik bir bardak kadar. Ve yine blenderla çekiyorum. Burada çekme işlemi biraz daha uzun sürüyor diğer smoothie'lere göre. Çünkü hurma biraz daha sert olduğu için daha zor parçalanıyor. Ve içerisine keten tohumu ekliyorum. Bu da tamamen size kalmış. Ama e, diyetteyseniz mutlaka yine tavsiye ediyorum. E, uzmanların e, sıkça e, bahsettiği faydalarından, e, diyetlerde e, kullanılmasını tavsiye ettiği ürünlerden. Çünkü bağırsakların düzenli ve dengeli çalışmasını sağladığı için sindirimi kolaylaştırıyor ve kilo vermenize yardımcı oluyor. Ve mangolu smoothie'm de hazır. Bunu da bardağa aldım. Bir kenara alıyorum ve e, üçüncü smoothie'ye geçiyorum şimdi. Üçüncüsü çocukların en sevdiği bu olsa gerek diye düşünüyorum. Yine iki tane olgunlaşmış muzum e, soydum, parçaladım ve e, kaba aldım. Üzerine süt ilavesini yapıyorum.
Muz miktarı çok fazla olduğu için burada zaten başka tatlandırmak için herhangi bir şeye gerek e, kalmıyor aslında. O yüzden bal ilavesi yapmadım ben. Ama istiyorsanız yine bal ekleyebilirsiniz. Evet, e, içerisine daha sonra eklemek için e, bir miktar da bitter çikolata doğruyorum. E, bu da tamamen size kalmış yine. Hiç eklemeyebilirsiniz. Sütlü çikolata ilavesi yapabilirsiniz. Ve e, kakao ekliyorum bu e, blenderdan geçirdiğim karışımın üzerine. iki buçuk çay kaşığı kadar ekledim. Bu da tamamen size kalmış kakao oranı da. Ama çok fazla koyarsanız e, acılaştırabilir. Kakao ile de son bir defa böyle blenderdan geçirdikten sonra içerisine doğradığım çikolataları ekliyorum. Küçük bir kısmını ayırdım daha sonra üzerine kullanmak için. Ve bundan sonraki kısmı blenderla değil de kaşıkla karıştırıyorum ki çikolataların daha fazla parçalanmasını istemiyorum çünkü ben. Böyle içerken ağza tane tane gelmesini istediğim için kaşıkla karıştırdım. Ve son smoothie'm de şu anda hazır. Evet, üç, evet, üçü de birbirinden lezzetli oldu gerçekten. Bu smoothie'leri tatlı olarak da tüketebilirsiniz. Kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Şimdi üzerine bir miktar buz ilave ediyorum ki özellikle yaz aylarında serin serin tüketmek çok daha güzel oluyor. Bu da tamamen sizin zevkinize kalmış tabii ki. İsterseniz buz ilavesi yaparsanız, isterseniz buz ilavesi yapmadan da tüketebilirsiniz. Özellikle mangolu ve avokadolu olanı kahvaltı olarak bile tüketebilirsiniz. Kahvaltı hazırlamaya vaktiniz olmadığı zamanlarda gerçekten sadece bir bardakla hem protein hem yağ hem de vitamin ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz ve sizi çok uzun süre tok, tok tutacak bir öğün. Çikolatalı olanı tatlı olarak tüketebilirsiniz. Yani bir şerbetli ya da kremalı tatlılar yerine daha az kalori alarak şeker ihtiyacınızı gidermiş olursunuz. Bu smoothie'ler önünüzde olsaydı hangisini içmeyi tercih ederdiniz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.